Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunlar oynayacağız. Evet arkadaşlar, oyunlar oynamaya başlayalım. Mini Block Craft iyi görünüyor. Hemen başlatalım. Mini Block Craft iyi oyun, siz de yükleyin. Adı Mini Block Craft arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz oyuna. Hemen başlıyoruz. Play. Böyle play'e basıyoruz. Big J T Green, Big Jet en iyileri. Yani büyük evler var. Koca. Böyle uçağın üstünde. Kalkalım hemen. Buradan niye geldik arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şöyle pembe evler var. Mavi evler var. Sarı evler var. Şöyle. Buralarda da var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın şöyle, şu benim evim arkadaşlar. Şu benim evim. Böyle küçük bir ev aslında ama yaşanabilecek kadar iyi. Şu üçü de benim. Mavi de benim. Aslında. Bu oyunu tek kişilik oynanıyor. Takım olmuyor arkadaşlar. İlk de söyleyeyim de takım olmaya çalışmayın. Belki telefo- telefonunuz falan bozulabilir arkadaşlar yani. Tehlikeli olabilir. Böyle merdivenli bu evde. Çıkalım. Biraz zor oynanıyor. Ama iyi. Bir tane daha merdiven varmış. Hemen onu da çıkalım. Böyle arkadaşlar. Şöyle ev yapacaktım kendime. Evet arkadaşlar, siz uçağın üstüne ev yapmayı düşünüyorsunuz. Ama ben de uçağın ev, üstüne ev yapacağım. Şimdi. Belki düşünüyorsunuzdur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz videoya. Hemen uçağın üstüne gidiyorum. Ve evime başlıyorum. Biri siyah, biri yeşil, biri de sarı ve biri de görünmez bir şey olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş yeterli arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. üç, üçlü, üçlü katlar yapalım. üç kat. üç kat. Şöyle, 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 şöyle arkadaşlar. İyi oldu. Şimdi diğer diğer kat yeşil olacak. İyi bu da. bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar. Arkadaşlar, gece olduğunda şurada bir e, şu kameranın yanında bir şey göreceksiniz. Oraya basıyorsunuz. Böyle dolunay molunay var. Ama ben hep sabaha tercih ediyorum. Çünkü sabah daha iyi görüyoruz. Gece hiç göremiyoruz. Nedense. Evet arkadaşlar, sarıya geçtik şimdi. Yanlış yere koydum. Evet arkadaşlar. Yani böyle havaya kalkmak biraz zor.
Ama isterseniz kalkmayı öğrenebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim videoya. Evet, sihirli yerlere geldik. İçinden geçilmiyor ama iyi gene de. Ne yapalım? Ben bunu ilkten sihirli zannettim arkadaşlar. Şimdi üst katı girelim, bir blok alalım. Hangi blok olsun? Hangi blok? Arkadaşlar şurada daha iyi bloklar var. Şöyle göstereyim. Şöyle şu blok değil de. Arkadaşlar burada basıp koyulmuyor direkt S-Craft gibi. S-Craft gibi basıp koyulmuyor. Direkt yeşil alıp buraya koyuyorsunuz. Yeşili alalım. Üstü kapatalım. Ve mükemmel bir ev oldu uçağın üstünde. Evet arkadaşlar. Şu an devam ediyoruz eve. Kapkaranlık oldu. Şuraya ışık alalım hemen. Evet arkadaşlar, ışık alıyorum. Evet arkadaşlar, ışığı aldım. Neredeyse. Gösteriyorum şu an ışığı. Ş- şurada. Hayır arkadaşlar. Aynen burada. Şu. Hemen şuraya koyuyorum. Alıyorum. Reklam çıktı be. Heh, tamam. Evet. Direkt alıyorum. Şak koyuyorum bir tane. Şuralara hep böyle doldurayım. İçinden geçilebiliyor bunlara. S-Craft'ta da öyle. İçinden geçilebiliyor. Evet arkadaşlar, şöyle ışıklı, ışıklı oldu. Evet, hemen kapıları yapıyorum şu siyah yerden. Kapı alalım. Kapı alalım. Kapı şöyle olsun. Kapı çok iyi. Bu kapılar en iyi açılan kapı. Böyle tak. Giremiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bahçeyi yapalım. Şuraları kırıyoruz. Şöyle. Şak şak. Bahçe yapmak istiyorsanız tabi. Şöyle önüne direkt hemen. Evet arkadaşlar. Allah. Ha, tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi bahçemizde önce toprak olmalı. Ama toprak nerede ben de bilmiyorum. Araştıralım. Bloklarda olabilir. Kahverengi bir şey. Aslında. Yani şöyle. Bitki gibi şeyler de var. Bitki gibi şeyler de var da. Bakalım bitkiler. Aha. Arkadaşlar burada. Şöyle bundan sizin için gül aldım bir tane. Bir tane kırmızı gül. Bir tane beyaz gül. Bir de çam ağacı alacağım. Çam ağacı mı? Ne bilmiyorum da. Arkadaşlar gene reklam çıktı. Şu reklamlara var ya, sinir oluyorum arkadaşlar.
Evet, şu yeşillerden hatta hiç koymamıza bile gerek yok belki. Şöyle koyalım. Evet, koyuluyormuş arkadaşlar. Bir düzene bunun, bir düzene değil de bir yer ondan. Şöyle. Bundan koyulmuyor. Bundan koyuluyordur. He, bunlar bozuluyor direkt. Arkadaşlar bize toprak lazım. Toprak için şu iyi olabilir. Şöyle koyalım ışık yerine. Şöyle koyalım. Şak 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 şak. Evet arkadaşlar. Şöyle buraya değil de şöyle. Aynen. Çok iyi gidiyor ev. Bakalım olacak mı? Koyulacak mı? Hiç boşuna denemeyeceğim. Direkt koyacağım. Evet arkadaşlar, bahçede koyuluyor. İyi. Bir düzene bundan koyalım direkt. Bir düzene şun. Ya arkadaşlar gene koyulmuyor ya. Şu güllere var ya sinir oluyorum. Neyse. Bahçede şunlar. Ya siz de mi be? Hemen arkadaşlar bahçe olmuyor ya. Neyse şundan koyarız biz de. Şundan alalım bir yere. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki gün sizinle beraber video çekmek güzel olacaktı. yedi dakika oldu. Hepinize bugünkü videoda görüşürüz ve bay bay.